Merhaba arkadaşlar. Serinin 5. videosuna hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız, bir de arkadaşlarıyla paylaşırsanız hoşuma gider. Teşekkür ediyorum şimdiden. 5. videonun yazarı Leo Tolstoy. Kitabı da Efendi İle Uşağı. Hadi yazarımızı tanıyalım. Arkasından kitaba geçeriz. Yazarımız tam adıyla Lev Nikolayevich Tolstoy. Yani Leo Tolstoy. 9 Eylül 1828 tarihinde Moskova'nın güneyinde küçük bir kasabada doğmuştur. Zengin ve varlıklı bir ailenin çocuğudur. Ama ne yazık ki erken yaşta anne babasını kaybetmiş, yetim kalmış, halaları tarafından büyütülmüştür. Daha küçük yaşlarda o dönemin büyük yazarlarına ilgi göstermiş, onları takip etmiş ve okumuştur. Kazan Lisesi'ni bitirmiş, arkasından 1846 yılında hukuk fakültesini kazanmıştır. Ama ne yazık ki yarım bırakmıştır hukuk fakültesini ve çiftliğine geri dönmüştür. 1851'de Rus ordusuna katılmış. 1853 yılında 1. Nikola'nın Osmanlı'ya savaş kararı alması sonucu enteresan bir şekilde 1854'te Sivastopol kuşatmasında görev almıştır. Ama orduyu çok sevmemiş ve ayrılmak istemiş. 1855'in başlarında oradan ayrılmış, çiftliğine gelmiş ve hayatının büyük aşkı Turgenev'le tanışmış ve uzun yıllar ömrünün sonuna kadar kendisiyle evli kalmıştır. 13 çocuğu olmuştur. 13 adet çocuk. Evliliğin ilk yılları harika geçmiştir. Bu enerji ve motivasyonla Savaş ve Barış, Anne Karenina ve İtiraflar bu dönemde ortaya çıkmıştır. Ama Tolstoy hep iç dünyasıyla savaş yapan, savaş veren biridir. Ruh sağlığı mütemadiyen bozuktur. Psikolojisi çok iyi değildir. Bir dönem kendini dine adamıştır. Tabii bu 2 yıl sürmüştür. Ortodoks düşünceye karşı verdiği konferans ve yazdığı yazılar nedeniyle kilise tarafından artık kiliseye gelmemesi yönünde telkinde bulunmuş, büyük bir tepki koyulmuştur. Buradan ayrıldıktan sonra da verimliliği yine devam etmiş. İvan İliç'in Ölümü, Hacı Murat, Diriliş gibi eserler de bu dönemde çıkmıştır. Bir süre sonra iç dünyasıyla devam eden savaş sonucu mutsuz olduğunu düşünmüş ve evinden 1910 yılında ayrılmaya karar vermiştir. Ama sağlığı çok uzağa gitmesine izin vermemiş. Astrova istasyonunda gardan iniş yapmıştır. Oradaki konuk evinde misafir edilmiştir. 20 Kasım sabahı da zatürreden vefat etmiştir. Çok büyük eserler bırakmıştır ki dilimize dönen bazı eserleri şunlardır. Anne Karenina, Hacı Murat, Sivastopol, Savaş ve Barış, İvan İliç'in Ölümü, Kreuzer'in Sanatı, Serge Baba ve Diriliş.
Rus edebiyat tarihinin en sayılı, en önemli yazarlarından biridir. Tüm kitaplarını severek ve heyecanla okumuşumdur. Bugün size Efendi İle Uşağı anlatacağım. Hadi romana geçelim. Vasili Andreyevich Brenov oldukça varlıklı ama yine de sürekli para hesabı yapan oldukça cimri ve pinti biridir. Hep daha fazla kazanmak, hep daha fazlasını elde etmek için uğraşmıştır. Kendisinden daha zengin olan insanlara da hep gıptayla bakmış, hep onlara özenmiştir. Vasili'nin Nikita adında da bir kölesi vardır. Nikita efendisinin ondan sürekli para azalttığını, çeşitli şeylerle suçlayıp yevmiyesini vermediğini bilir ama yine de büyük bir sadakatla kendisine hizmet etmektedir. Nikita'nın çok kötü bir huyu vardır. Alkol bağımlısıdır ve alkol aldıktan sonra etrafına ciddi zarar vermektedir. <clears throat> Yine bir gün alkol aldığı bir dönemde eşinin çeyizini parçalamıştır. Eşi de onu evden kovmuştur ve şu an bir fıçıcıyla yaşamaktadır. Nikita yine de kölelikten kazandığı tüm parayı eşine göndermektedir, eşine harcamaktadır. Vasili günlerden bir gün başka bir köyde ucuz bir koruluk olduğunu duyar ve bu koruluğu almak için bir an evvel gitmek, parasını ödemek ve elde etmek istemektedir. Ama her yer tipi, kar, kış, kıyamettir. Yine de kararlıdır. Ben gideceğim ve o koruluğu alacağım der. Ailesi bunun üzerine anlar ki kararlı gidecek. Var yanına tek gitme, Nikita'yı al derler. Efendisiyle Nikita birlikte yola koyulurlar. Kızağın üstüne binerler. Ama o kadar çok kar ve karanlık bastırıyordur ki iki defa aynı köyden geçtiklerini bir süre sonra Vasili fark eder. Burada bir tanıdığım var, bari onlara uğrayalım derler ve o kişiye konuk olurlar, misafir olurlar. Yemeklerini yerler, ısınırlar. Oradaki aile de kalmaları yönünde telkinde bulunmasına rağmen Vasili kararlıdır. O evi alacaktır. O korulu alacaktır ve yola tekrar koyulur. Ama o kadar karanlık bastırır ki at ve kızak bir tümseyin içine düşer. Ve anlarlar ki o tümsekten çıkmak kolay kolay değil. Bunun üzerine de orada kalmaya karar verirler. Ama saat ilerledikçe Vasili'nin endişesi artar. Ne yapacağını bilemez ve atı kızaktan çözer, atın sırtına atlar ve devam eder. Uşağının seslenmelerine hiç umursamaz. Kendi hayatının onun hayatından daha önemli olduğunu düşünür. Tek başına yola gidecektir. Ama at bir süre sonra Vasili'yi sırtından atar. Karanlık bir yandan, tipi bir yandan Vasili en iyisi atı takip etmenin daha doğru olacağını düşünür. Ve atın arkasına ilerler. At gidip kızağı bulur. Vasili bu yoldaki ruhsal değişimi sonucunda gelir. Orada Nikita'nın soğuktan donmak üzere olduğunu görür. Etrafındaki bütün karı temizler ve kendini Nikita'nın üstüne yatırarak dışarıdan gelen soğuğa karşı kendini siper eder. Ve bir süre sonra ikisi de uykuya dalar.
Olaydan neredeyse 2 gün sonra insanlar onları bulur. At donmuş ve ölmüştür. Vasili donmuş ve ölmüştür. Nikita'nın da öldüğünü zannederler ama bir bakarlar yaşıyor. Hastaneye götürürler. Ayaklarından 3 parmağı kesilir ve Nikita yine de yaşamına devam eder. Bir yerde reçberlik yapar, çiftçilik yapar, bekçilik yapar ve bir süre sonra o da vefat eder. Kitabımız Tolstoy'un en küçük, en az sayfalı kitaplarından biri. Ama içinde aslında hayata dair çok şey barındırır. İnsanların para hırsını ve gözünün nasıl kör olabileceğini anlatır. İçinden size birkaç cümle okumak istiyorum. Alışılan, sevilen şeyleri bırakıp gitmek kolay değil. Ama ne yapalım? Yeni şeylere de alışırsın. Bildiğim, inandığım ve sevdiğim her şey ne kadar aptalca. Bütün bunlar düş olmasın diye düşündü ve uyanmak istemedi. Ama uyanacak bir düş yoktu. Daha önceki videomda da bahsettiğim gibi insanlar ruhları iyi olmadığında, psikolojileri iyi olmadığında uyuyup ertesi gün kalktığında her şeyin daha güzel olacağını düşünüyorlar. Böyle bir eylemimiz var genelde. Bir de hayatımızın son anlarına geldiğinde aslında ya da kötü şeyler yaşadığımızda hayatın ne kadar boş olduğunu, bundan önce kafaya taktığımız şeylerin aslında ne kadar da kafaya takılmaması gereken şeyler olduğunu anlıyoruz. Ama bazen iş işten geçiyor. Aslında işte bu romanlardan, diğer insanların hayatlarından örnekler alarak bazı şeyleri yaşamadan tecrübe etmeliyiz ve hayatımızı buna göre yönlendirmeliyiz diye düşünüyorum. 6. videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.